Arkadaşlar merhaba. Şimdi size BuyBox Doping versiyon ikinin nasıl çalıştığını anlatmaya çalışacağım. Onu göstereceğim. Birazdan e, paylaşacağım bilgileri göreceksiniz zaten. Orada da nasıl fiyatları düşürmek yerine yükseltmeyi destekleyen bir stratejiyle yukarıdan yüksekten <laughs> yüksekten fiyatları verip buybox'ları aldığımızı arkadaşlar göreceksiniz çok net bir şekilde. Yani ben bu yöntem için çok heyecanlıyım ve çok güzel bir oldu. Çok şükür çalışmalarımızın da neticesini almış olduk. Şimdi hemen devam edeceğim. Şimdi öncelikle göstermek istediğim mağazamız bu arkadaşlar. Şu anda iki bin sekiz yüz on dört buybox'ımız var. bin dokuz yüz tane de lowest'ımız var. Bu oran biraz daha yüksekti, biraz düşmüş. Bilmiyorum neden oldu. Şöyle saat tarihe de bakın isterseniz. Sonrasında e, böyle hemen mağaza detaylarına girmek istiyorum arkadaşlar. Şurayı bir, şu sayfayı bir yenilemek istiyorum öncelikle. Siz şöyle heh, izlerken ben sayfayı yenileyim. Şimdi arkadaşlar e, buradaki aktif olan ürünler içerisinde bakıyoruz. kırk beş doksan dokuzda bir fiyatımız var bizim ve buybox'ı biz alıyoruz burada kırk beş altmış altı daha düşük veren olmasına rağmen. Diğerine gidelim arkadaşlar. Burada şimdi yetmiş bir kırk dörtte buybox bizi de değil gösteriyor. Ancak şöyle ürünün heh, sayfasına şöyle tıklamak istiyorum bir. Ürünün sayfasına tıkladığımızda e, hemen şey seçmemiz gerekiyor. Ebat yani <laughs> daha doğrusu ne derler ona, boyutunu seçmemiz gerekiyor. Ve burada şimdi ben göstermek istiyorum size. Bakın yetmiş bir kırk dörtte biz buybox'ı alıyoruz aslında. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Evet, daha hızlı göndermesine rağmen rakibimiz buybox'ı alabiliyoruz. Hatta şuradan linki de şey yapmak istiyorum, kapatmak istiyorum. Bakın link de aynı şekilde boş bir şekilde duruyor. Yani herhangi bir hileli bir şey yok. Gönderi adresi vesaire de belli zaten. Sonrasında diğer ürünlere bakalım. Devam edelim. İşte mesela elli bir altmış üç var. Yine aynı şekilde bir durum. Henüz buybox bizden gitmiş olabilir. Yani bir rotasyonda olmuş olabiliriz. Şöyle elli bir altmış üçlük ürünü göstereyim. Sonrasında mesela altmış dört elli dokuzda buybox bizde, altmış üç elli üç lowest olmasına rağmen yetmiş dört elli ikide bakın yetmiş dört altmış ikide yetmiş dört otuza vermiş gerçi. Bir bakmak lazım ona. Neyse, bunlarda da değişebiliyor böyle. Bakın elli bir altmış üçte buybox bizde daha düşük fiyat varken, hatta arada bayağı farklar var. doksan elli dört bakın neredeyse bir dolara yakın bir fark var. Yine buybox bizde yüz otuz altı yirmi, yüz otuz dört iki doların üzerinde bir fark var. Ondan sonra buradaki elli bir on bir değişmiş. Buybox değişebilir hocam ya. Şöyle bakayım bir yine ürüne tıkladım. Evet, şöyle bakalım aslında <laughs> elli bir altmış üçte buybox gene bizde. <laughs> Çok bir şey yok. Hatta diğer satıcı daha hızlı göndermesine rağmen bakalım diğer satıcı kimmiş? Wholesale Home diye bir satıcıymış. Şöyle bakın. Gösterelim. İkinci bir satıcı daha bizden hızlı gönderdiği halde buybox'ı biz ondan alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle ürünlerin örnekleri çok fazla. Şu, şunu da muhtemelen alamamışızdır. otuz dokuz seksen yedi de yine bir merak ediyorum. Bir bakacağım. otuz dokuz seksen yedi ürünleri de yok, alamamışız bunda. Tamam. Burada başka bir e, rakibimiz var. Fast Media diye bir dropçu mağazası var.
Çok düşük vermiş oldu canım iyice. Şu otuz dokuzluktan bahsediyorum şuradan. Heh, şöyle şu fiyattan alamamışız şundaki ürünü. otuz dokuz seksen yedi vermiş çünkü beş dolar ciddi bir fark. Burada da yine aynı şekilde bu üründe de BuyBox'ı almışız. En düşük olmamıza rağmen en düşük olmadığımız halde almışız, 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 almışız da almışız. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi BuyBox Doping versiyon iki ilkinden çok daha iyi bir performans gösteriyor ve bu noktada da fiyatlarımız biz düşürmeden buybox'larımızı arttırabiliyoruz. Hatta burada ha bir daha bu arada şeyi göstereyim arkadaşlar. Hani burada hile burada yok tabii ki de kesinlikle. Mağazanın e, hemen e, mağaza güvenliği değil mağazamdan şuradan şöyle e, size ekranı değiştirip göstereceğim şimdi. Evet, ekranı değiştirdim. Buradan fiyatlandırmalara gidiyorum arkadaşlar. Mağazanın karlılıkları şu an bu şekilde. Bilginiz olsun. Herhangi bir şey değiştirmedik. Bakın depo zaten sadece açık. yüzde on dokuzluk. Hatta bunları da arttırmam gerekiyor benim artık. <laughs> on dokuz nokta elli yapacağım ki. Evet, şöyle on dokuz elli genelde bir yüzde yirminin üzerine çıkartmak hedefimiz var. Bunu da kaydedelim. Fiyatları arttırırken de bu şekilde davranmak çok daha isabetli oluyor çünkü. Hatta böyle diğer şeylere de bakalım arkadaşlar. Mağaza ayarları kısmında. Şöyle bakın. Şimdi kapatmak istiyorum. Ondan sonra handling time iki gün, Amazon komisyonu yüzde on beş gibi arkadaşlar. Bilgilerde de herhangi bir şeyimiz yok. Farklılığımız yok. Bunları da paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> BuyBox Doping versiyon iki gerçekten arkadaşlar her her anına değer. Çok faydalı oldu benim için de, diğer yönettiğimiz mağazalar için de, satın alan arkadaşlarımız için de. Şimdi bu bir YouTube videosu olmuş oldu. Ben e, açıklamaya, aşağıda açıklamaya bir link bırakacağım. O linkten siz de BuyBox Doping'e sahip olabilirsiniz. Öncelikle tabii ki de satın almanız gerekiyor. Satın alımı gerçekleştirdikten sonra sizinle iletişime geçeceğim ben. Çünkü orada bazı bilgilerinizi doldurmanız gerekiyor. Kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz. Oradaki işlemleri yaptıktan sonra da size bunun videosunu, hatta uygulama konusunda da yardımcı olacağım arkadaşlar. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de şimdilik bu kadar. Görüşürüz.